Herkese merhabalar. Bugün çok keyifli bir gün geçirmedim. Biraz kafa dağıtmak için Sims oynamak istedim. Ama böyle challenge istemiyorum. <laughs> Herhangi bir şeye yetişmek istemiyorum. Bugün sadece tek istediğim şey böyle çok chill bir şekilde, çok sakin bir şekilde Sims oynamak. Kahvemi yaptım, oturdum. Bir saat kadar falan bir boş vaktim var. Bir tane apartman dairesi aldım. Para hilesi yapmadım. En ucuz apartman dairesine geçtim. Ve birazcık burayı düzenledim. Bakın size göstereyim. Para hilesi yapmadığım için tabii <laughs> ne kadar doldurabildim tartışılır ama biraz yatak odamız boş. Gördüğünüz gibi bilgisayarım da şimdilik bu kadarcık. Kızcağızım daha yeni geldi <laughs> hayata, Sims evrenine. Şu halımız falan, her yere halı da koyamadım ama bence çok tatlı oldu. Kendi sevdiğim renklerle falan döşedim. Aşk o renkleri. <laughs> Ben bu renkleri çok severim. Yürüyebiliyor mu, ne yapabiliyor hiçbir fikrim yok. Dünyaya geleli daha yeni oldu. Hatta şu simimizi de daha önceki serimizdeki Aysu var ya, Aysu'yu direkt indirdim. Ve birazcık tipini değiştirdim. Sadece kaşını gözünü o kadar. Ve direkt oyuna koydum. Ya bugün kuralsız bir şekilde chill bir Sims oynamak istiyorum sizlerle. Melisa'yla. Melisa Batmazoğlu koydum adı. Gel canım evine. Gel canım. Evde ayakkabıları çıkartalım bence. Ne diyorsunuz? Ben kesinlikle bunun mantıklı olduğunu düşünüyorum. Evde ayakkabıları çıkarıyoruz. Heh. Allah aşkına. Everyone but household. Çünkü bu sefer gelen bilgisayara oturuyor. Benim hiç hoşuma gitmiyor. Lock for everyone but Melisa. Yani kimsenin bizim yatak odamızda işi yok. Şu an öyle sevgili bulma falan şeyinde değiliz. Bulursak şey yaparız. Düşünürüz. Nereye gidiyoruz? Gene bilgisayara gidiyor. Şimdi bu kızcağızıma ne özellik koymuşum bilmiyorum. Aa, eve trade vermedim. Bir dakika, eve trade veriyorum hemen. Ha, şeydeyiz bu. 21 Chick Street denen yerdeyiz. Lively Neighborhoods olanı seçmek istedim. Ya öbürlerinde TLC falan gerekiyordu. Ben dedim ki bari en azından böyle bir şey olsun. Şimdi bu kızcağızımın tabii ben hayat amacını da bilmiyorum ve yani bilmiyorum derken öyle belirlemedim. Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdilik bir de ışık alsın. Okey bence.
Tamam. Bilmiyorum ne yapacağımız konusunda hiçbir fikrim yok. Komşular falan gelsin. Ya bir şey söyleyeceğim. Yemek yapacağım. Ne olur evi yakma. İsterse 1 liram olsun. Evimde hiçbir şeyim olmasın. Ben bunu koyarım. Hırsız alarmımı. Çünkü hırsız giriyor yani. Evimiz çok güzel oldu bu arada. Yani minnoş oldu. Tek, tek kişilik bir ev oldu. Tabii aile yaşayamaz burada ama olsun. Sevdim. Ne yapıyorsun canım? Ne oynuyorsun? Bir dakika. Biz de bakalım. Şiirler okuyor değil mi? Oyun oynamıyor. Oyun mu oynuyor? Aa, bizim kızımız özellikleri neymiş? Ben <laughs> unpredictable, tahmin edilemez, kind, nazik, eccentric. Kızcağızım ne yapsak acaba? Ne istiyorsun? Matthew. Matthew dediği de bizim ev sahibi. Bir tek onu tanıyoruz çünkü. Bir şey söyleyeceğim. Ya bir insan ev sahibiyle ne konuşabilir? Bence şöyle ara bırakalım. Ara bırakalım ne demek ya, aramızda şey yani. Ben çok samimi olmayı sevmiyorum. Gel sen de dışarı çıkalım kızcağızım. Gel. Şehir yaşamında takılmayı düşünüyorum. Şey gibi düşündüm onu da. Kız bununla ne ara tanıştın? Allah'ım bilmiyorum. Ya bırak şu bilgisayarı ya. Kimle chat ediyorsun? Gel buraya. Ne yapalım? Bir yerlere gidelim. Umarım sizin gününüz güzel geçmiştir. <laughs> Benim günüm çok tatlı geçmedi. Yani hani çok kötü değildi ama çok aşırı tatlı geçmedi. Gel canım birazcık koş bakalım. Ne güzel spor salonuna geliyoruz ama hiçbir şekilde para vermiyoruz. Keşke hayatta, gerçek hayatta da böyle olsa.
Oh.
Kıyafetleri çok tatlı oldu. <laughs>
Oh.
Burada birileriyle de şey yapalım.
Wimbasa.
Tanışalım.
Nepsi. Ramu. Gushin. Ah, Zaborba.
Ne yapıyorsun ya? Ne biçim kontrolleri var? Ne diyor kendi kendine?
Oh,
Yaparsın sen, edersin, öyle bir şey mi diyor? Aa, bugün festival varmış. Bayılırım festivallere gidelim. Gezelim. Ne zamanmış? Aa, bugün flea market var. Şu an var mı flea market? Şu an gitmek istiyorum flea market. Merhaba efendim. Siz de mi flea market'e geldiniz? Ben bir flea market bağımlısıyım. C2 seviye flea market bağımlılığı.
Wendy. Ah, sweet.
Evet.
Şimdi birazcık daha. <laughs> Biz de dans edelim bu ablayla, oluyor mu? Sleep here. Burada uyu falan var. Ya evimizde ne alsak acaba ya? Şöyle bilmiyorum ki, değişik bir şey alalım. Hani şey gibi böyle genelde böyle kararlar kötü kararlardır ya. Bunu mu alsak? Ay buna paramız yokmuş ki. Üzüldüm ben. Paramız yetmiyor. Bu ışık bunu alabiliyoruz ama ya bizim para da kazanmamız lazım. Ne yapacağız? Gelmişken bir şey alayım dedim. Ne alacağımı da bilemedim. Mum mu alsak? Ucuz bir şey alalım. Mum alabiliriz. Gel mum al. Hiçbir şey almamış olmak istemiyorum işte. Bu kadar geldik buraya. İhtiyaç barını açayım da. Aksine ihtiyaç barımız o kadar şey düşmüyor. Küreleri biz kendimiz bulalım ya. Çöpleri toplayarak. Bir şeyler almış olduk. Güzel oldu. Benim simi çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Baksanıza. Biraz yakınlaştıracağım bir saniye. Yani Aysu'dan çarptım dediğim gibi ama biraz kaşını gözünü tabii değiştirdim. Aynısını yapmadım. Ay ruju çok güzel ya. Bu Kore markalarının tintlerine benzedi. Ben çok <laughs> seviyorum Kore markalarını. Gel kız buraya şey yap. Bir dakika neydi kız? Dream Big yap. Hemen güzel olur. Ya birileriyle tanışmak istemiyorum aslında. Biliyor musunuz? Hiç böyle bu kızı ne işe sokmak istiyorum ne de birileriyle tanışmak istiyorum. Ve tamamen böyle güzel güzel bir hayat yaşamak istiyorum. Böyle sporumuza gidelim. Filmimizi izleyelim, oyun oynayalım falan. Öyle takılalım istiyorum ama o da belki sıkıcı olabilir sizin için izlemesi. Ya bu bir bölümlük bir şey olarak da kalabilir. Aşko yap bir tane daha Dream Big. Yap Melisa Aşko Dream Big. Hadi atacağım bakalım. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Oo, attım. Helal olsun. Helal olsun sana. Ay bakın CC ne kadar kötü. <laughs> Bozulmuş. Aa, fitness'ta 2 olduk. Oley. Oley. Gelelim gel sokak sanatçısına para verelim. Tip ver. Çok paramız varmış gibi gel. Ay kız ona da tip verecektik gitti. Sen tip verene kadar adam bitirdi bak gitti.
Bolivar. Oh, Nabakul.
Gel.
Dag dag.
Gel 10 simillion verelim. Dollar diyecektim. 10 simillion verelim. Beyefendi ne kadar aklı başında görünüyorsunuz.
Krifoba. 1G.
Kız teşekkür etsene, para verdik. Neyse önemli değil. Teşekkür et diye vermedik. Merhabalar efendim, merhabalar. Marcus Flex. Sen Marcus Judith'le evliydin. O bence senin en top noktandı. Ben öyle düşünüyorum.
Sarika Fashorta.
Ne yapıyoruz? İnsanlar şaka mı yapıyoruz? Güldü. Ha, kadın gülmedi, acıdan ağzı şey olmuş kötü kötü. Size bir komik hikaye anlatayım. Bakıyorum insanlar hakkında ne düşündüğüne de bakacağım şimdi.
Arogaba.
Şu bir gider misin? Hadi teşekkür ederim. Ay buradaki kimseyle de arkadaş olmak istemedim. Sen ne yapıyorsun? Kendi kendine konuşuyorsun burada. Seni şu <laughs> abiyle meşledim. Kimse yok ya, seni şu abiyle meşledim. Büyücü Hanım merhabalar. Merhabalar, sizinle de tanışmak istiyorum. Şu herif Charles'a. Bununla da tanışayım. Para verdim. Kabul etmedi. Kabul etmedi diyorum. Teşekkür etmedi. Ha? Ha? Ne anlattıysa <laughs> herkesi kaçırdık. Bok hikayesi falan mı anlattık acaba? Bok esprileri yapmış olabiliriz. Herkes o yüzden kaçmış olabilir. Gününü soralım. Sizinle de tanışalım. Bir sürü insanla tanışmak istiyorum. Seni kankim mi yapsam? Ama adult mısın? Young adult. Young adult'sın. Bir şey söyleyeceğim. Bu bizim kankimiz olsun. Ne? Adı da çok zormuş. Tilin. Tilin diye okuyacağım bunu. Tilin. Böyle okunmuyorsa da doğrusunu söylersiniz. Ben Tilin'le kanki olacağım. Hadi çocuğum. Ben Tilin'i beğendim. Ondan iyi bir elektrik aldım. Bilmiyorum. Tilin gel. Bundan sonra kankim sensin. Ben şurada yakında oturuyorum. Bana gider gelirsin, okey mi? Ya pick up line falan yapmak istemiyorum. Kariyerin nedir? Yeni kankim Tilin. Oh, kendime kanki de buldum. Seninle hep her yere gideriz. Kız kankilere bayılırım.
Baba. Spinu.
En iyi kanki kız kanki. Ben de bir oraya kalktım oturdum, bir buraya kalktım oturdum.
Toki Boo. Yeah. Deli Speshna.
Komikim değil mi? Ha ha. <laughs> Böyle yapıyor, çok gülüyorum. Flört etme. Argue da yapma.
Wegwin
Tövbe yarabbim, niye mischief şeyler çıkıyor? Friendly şeyleri ben small talk'a geçeceğim. Ve seni get to know yapacağım.
Bahira.
Ulan toplum içindeki en normal hareketlerim. Ne yapıyorsun bacım? Ekranımın önünde bir de göreceğim yerde garip grup.
Ah, Nopsa.
Seni bırakmayacağım.
Haga. Niba Hana.
Bir get to know daha yapalım. Aa, genius'mış. Tamam, ben akıllı kadınları da çok severim.
Oh, Tinkwell.
Dur şuna biraz daha şey yapalım. Çişimiz gelmiş. Çişimizi yaparız. Ya da kakamız bile ama çiş diyorum ama. Ya bu sürekli get to know yapınca çok sıkılıyorlar ama ben de yani neyle karşı karşıya olduğumu bilmek istiyorum. Cringe. Okay. Ben o nerede çalışıyor diye sordum. Financial statüsünü öğrenmek istemiyorum ki. Paralarını mı soracağım insanlara? Ne oldu? Niye? Bak işte çok small talk yapınca gerçekten sevmiyorlar. Ama ne yapabilirim ki? Aa, Secret Agent'mış, söylemiş. Kız gizli ajan gizli ajan olduğunu söyler mi? Sen de biraz salaksın galiba. Genius falan olman beni ilgilendirmiyor. Adı bir kere gizli. Gizli ajan. Şu tuvaleti bulayım. Nerede kız bu tuvalet? Altımıza edeceğiz. Hı. Bedava şeyler oluyor mu? Bazen oluyor. Bir bakayım. Order food. Bedavaya bazen cips mips oluyor da. Vallahi var. Gideyim de cips yiyeyim. <laughs> Bedava çünkü. Bir tane de kokteyl içerim. Oh, mis gibi hayat. <laughs> Benim günlük rutinler.
Wixel. Varub Gloom.
Hı, otur kızım. Oh, mis gibi. Böyle biz bedava diye aldık onu. Paramız yok. Paramız olunca daha iyisini yaparız. Ay kızımın güzelliği bakın. Cips yerken. Kız Allah çok güzel oldu. Cips yerken sağlıklı beslenmeyi düşünüyor. Vallahi ben seni sağlıklı beslendiririm inşallah. Şimdi o konuda söz veremiyorum. Kendimi de sağlıklı beslendiremiyorum çünkü. Çok seviyorum. Ay evine bayıldım bu arada. Hiç evinin bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Ya tabii belki ben seviyorum diye de. Kız bir gelsene şuraya. Şu ayakkabı işi ne olmuş bilmiyorum. Bu arada hiç hoş geldin de 5 gittiğinde de gelmediler. Ayakkabısı şey diye mi? Ya niye olmadı ki ben anlamadım. Acaba ayakkabısı CC diye mi? Zaten bozuk ayakkabısı da. A, çıkarmış değil mi ayakkabıyı? Bir dakika kız dur kız bir dur da bakacağım sana. Hemen bilgisayarın başına git, olur mu? Çıkartmış herhalde ayakkabısını, anlamadım ki. Kimle chat edeceksin ki sen? Outfit'te. Change outfit'te. Biraz ev kıyafeti giy bakayım. Aa, iki tane aynı mı yapmışım? Yanlışlıkla yapmışımdır. Giy şunu, şu ev kıyafetini.
Kız evi çok güzel oldu. Bayıldım evine. Gel bize ne yap biliyor musun? Ya bu peki aşk mutfağımız ya. Şu aşk mutfağımızın güzelliğine bakar mısın? Manzaramız da çok güzel. Bize cook yap. Ne yap? Salata yapacaksın. Bilmiyorum, sağlıklı beslenmek istedim canım. Kendim çok yapamıyorum ama. Cips mips yedik ya. Olmaz şimdi. Hah, yürü bize bir. Oh. İşveli cilveli yürüyen. Aa evet, çıkartmış, tamam. Evde diye ayakkabıları yok. Kız buraya halı alacak para lazım, dur. Melisa Batmazoğlu ilk yemeğini yapıyor. Hiçbir şey bilmeden geldiği bu Sims dünyasında. Biraz dışarıyı da izleyelim, Melisa'yı da izleyelim aynı anda. Evin güzelliği. Böyle çok editli falan yayınlamak istemiyorum bunu. Şu an içsel sıkıntım, kafamdaki düşünceler, işte oyun falan, bunu hep birlikte yaşayalım istiyorum. Sadece şey yaparım muhtemelen. Çok yarım saat çok geçirmem. İnsanları baymak istemiyorum çünkü. Bakın ne yapmayı unutmuşum buraya şey dur. Sink. Bu bedroom. Bir de kitchen için koyacağım. Bıktım senin şu şeyinden. Git banyo yap. Ya kirlenmene gerek yok banyo için. Bir düşünceli düşünceli bu 4 simelyonumuz var, ne yapacağız falan. <laughs> Bunu düşün banyoda. Ay bakar mısınız? Bozuk şeylerden dolayı böyle banyo yapıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya bu Sim'e gelen, yani Sims'e gelen yeni güncelleme korkunç. Oyunum açılmadı. Şeyi çekecektim. Solar System Legacy çekecektim. Saatlerce oyunum açılmadı. Bir sürü mod sildim ve düzelmedi. Yani çok gerçekten o videoda da böyle ufak bir cinnoş geçirmişim. <laughs> Yani bilmiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Kimse keyfe keder CC falan indirmiyor yani. Ya da kıyafet ya da herhangi bir şey. Canı onu giymek istemiş, onu giydi, tamam. Yani kimse dediğim gibi keyfe keder böyle şeyleri indirmiyor yani. Ay, yatağı çok güzel değil mi? Mesela bakın bu yatak çok güzel. Bana böyle bir yatak verebilirsin. Yani koskoca EA'sin. Vermiyorsun. Aa, otomatik yapmamışım ışıkları. Yani ne bileyim, o yüzden biraz benim o konularda şeyim, sinirim bozuluyor yani. İnsan mecbur kalıyor. O veri fokus olarak uyandık. İnsan işte dediğim gibi mecbur kalıyor. Mecbur kaldığı için de böyle şeyleri indiriyor. Yani kaç senedir yeni paketler geliyor, ek paketler geliyor. Hala bir gerçek doğum modu gibi bir mod. Aa, oturdu buraya işte. Onu o yüzden koymuştum. Gerçekten oturdu. Gerçekçi doğum modu gibi bir mod yok mesela. Yani kötü bir şey bence. Benim düşüncem.
O yüzden biz işte şey yapmak zorunda kalıyoruz. İndirmek zorunda kalıyoruz yani. Çok kötü bir şey. Yoksa kimse keyfe keder şey yapmıyor. Ne bilgisayarmış be. <laughs> Ne yapacağız? Ne yapsak acaba? İşe gireceğiz, mecburuz. Nasıl bir iş yapalım? Evet aşkım. Dedektif. Ya interior decorate. Bundan mı olsak? Milletin evine gider dekore ederiz. Oğlum kız, biz bu kızla gidelim, ben çok sıkılıyorum diğer türlü. Bundan olacağım ben. Hadi iş bul bana, geek bul. Geek. Şimdi zaten aynen ilkinde tek bir taneyi seçtirebiliyor. Aldım. Ne zaman iş? Zaten param da yok. 4 simoleon'um var sadece. Flirt with Marcus. Sen Marcus'u mu beğendin? Tamam. Marcus beğenmiş benim kız. Marcus'la ilgili hiçbir şey bilmeden. <laughs> Peki, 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 peki. Ama neutral olarak söylüyor. Olsun. Yeter ki flört olsun diyorsun. Tamam. Şimdi de dur bir şeyler izliyoruz. Bekleyin. Melisacığım öyle istemiş. Melisacığım öyle istediyse. Flirt with Marcus. Ne izliyorsun canım? Biz de izleyelim hemen. Ay Allah'ım. Evin küçüklüğünden şey yapamıyoruz. Yerimiz çok dar. Çok da ilgisini çekmedi. Çünkü sabahın <laughs> 5'inde. Neyse. Uzun zamandır bu paketi ilk aldığımda oynamıştım. Çok eğlenmiştim. Ondan sonra şu an bayağı bir süre hiç sanırım onunla oynamadım ya. Çok heyecanlandım. İnşallah işimiz güzeldir. <laughs> Ah, kitap okuyacak. Oku canım, oku. Oku. Kitap önemli. Ne okuyorsun?
Varobi Eba.
Uzaylarla ilgili bir şey mi? Ay öyle şeyler yapma. Bak küçücük bir evimiz var, tamam mı? Böyle yaparsan biz bu evi 2 günde mahvederiz. O yüzden Allah rızası için aldığın aldığın yere koy. Bak küçücük bir evimiz var çünkü bizim. Ay sinirim bozuldu. Neden? Neden gidemedik? Gitmeli işe gidemedik, inanamıyorum. Bu işe biz gidemedik arkadaşlar ve anlamadım. İşi iptal etmiş de gözükmüyor. Ben bu işi çözemedim. Ama moralim bozuktur yani. 4 simoleon'la kaldım ben. İşe gidebilir miyim lütfen? Ben bu işe niye gidemedim? Bir dakika. Cancel dedim. Şunu bir cancel yap. Tamam. Şimdi buradan seçiyor. Bu sefer bakalım olacak mı?
Gidemiyoruz ki işe. Hadi bir saat sonra başlıyor diye bildirim geldi. Öbürünü de götürmedi bizi. Belki bunda gideriz. Bir saniye. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Şu güzelliğe bir bakın ya. Şu güzelliğe. <laughs> Kafandaki çok yakışmış. Aşırı yakışmış ya. Aa, bu kadar güzel olamazsınız beyefendi. Şuna bir merhaba diyebilir miyiz lütfen? Harika bir çar.
Swep.
Sen de bizim kankimiz. Aa, bizim kankimiz vardı, ben onu unuttum. Olmadı, olmadı. Aa, Lopez'lere gelmişiz. Öncelikle bir friendly introduction yapalım. Samimi mi olsak ya da özür dilerim, respectful introduction yapalım. Gelir misin kızcağızım? Hı. Müşterimizle şey. Bu şans için çok teşekkür ederim diyeceğim.
Boy.
Uh-uh.
Huh?
Kız ne şans için teşekkür ederim dedim. Ne dedim? Anana mı sövdüm?
Oh, nice Guma. Yebony Demise.
Tumbra.
Finay.
Huh?
Neyse, discuss design diyeyim. Allah Allah, tövbe estağfurullah. Sana gerçekten successful bir renovation, yani başarılı bir dönüşüm vaat ediyorum. Şimdi sana ne soracağım biliyor musun? Mood board'unu görebileyim.
Borbadi.
Bir.
Bulgelna.
Ay şu.
Warba Chima.
Abla ne söylesem kötü algılıyorsun.
Dani Falupaz.
Apologize. Niye özür diliyorum? Kötü bir şey mi dedim ben kadına?
Loni Unya.
Arada diyorum, fark etmiyorum.
Schmezelklim.
Boba.
Mor seviyormuş.
Larkum.
Programming seviyor. Size bir şey söyleyeceğim. Çok önemli. Ben işe alırken bakmadım. Biz nereye yapacağız? <laughs> İmdat, biz nereye yapacağız? Bir dakika, biz cidden nereye yapacağımızı ben unuttum. Kız siz nereye yaptıracaktınız? Ben yemin billah ediyorum unuttum. Neyse, buraya kadar geldik, yapacağız artık. Carlos Bey merhaba. Hemen bir respectful introduction yapalım. Mor seviyormuş her... Niye dışarı çıkıyoruz? Kız dışarıda yağmur yok mu? Yağmur var evet. Niye dışarı çıkıyoruz?
Shumba Smirk.
Ya bu kadın bizi sevmiyor. Bununla konuşma.
Nice. Gelsey. Napa.
Konuşmak için dışarı çıkmamıza gerek yoktu bu arada. Burada yazmıyor da ne yapacağız? Nereye yapacağız biz?
Axum Yabayanks.
Nasıl bir şey istiyorsunuz? Nelerden ilham alırsınız? Nereye yapacağımı ben unuttum. Unutmadım aslında, hiç bakmadım. O yüzden bilmiyorum. Şu abla aşırı sinirli, anlayamadım yani onun o sinirini. Ne söylersem anasını sövmüşüm gibi davranıyor. Birazcık ha bak bu programming seviyor. Bu video gaming seviyor. O zaman öyle bir şeyler yapacağız artık. Ben burayı bitirdim. Çok da beğendim o. Aşırı da güzel oldu. Benim kız gelsin de After photos çeksin. Nasıl oldu sizce? Ben çok güzel oldu bu arada ya. Ne diyorsunuz? Bence eve bir bereket geldi, bir güzellik geldi, tamam mı? Ben aşırı aşırı, ay şuradan çok özür dilerim. Ben evi çok beğendim. Eve bir güzellik geldi. Bunu kabul etsinler yani. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Şurada bir çay içmek istemez misiniz? Ben isterim. Ben şurayı nasıl yaptım bilmiyorum ama oyunun bug'ı beni ilgilendirmiyor. Evet, after photos da çektim. Dekorasyonu insanlara anlat diyor. Şimdi bakın size de göstereyim. Burayı kesecek miyim bilmiyorum. Böyle bir şey yaptım. Yani bence minnoş oldu, güzel oldu. Evin hoş bir odası oldu. İnşallah salon yaptırmak istemişlerdir. Yani bütçeleriyle biraz şey yaptım burayı, düzenledim. Para da arttırdım. Hadi bekliyorum bizimkiler gelsin diye. Benim kız kapıda bekle, şey yap böyle hani. Sleep here çıkıyor sürekli. Niye, uyku mu var? Yo, yok. Hadi bakalım. Müşterileri çağır. Neredeydi ya? Çağırıyor muyduk? Heh. Evet. Doğru hatırlıyormuşum. Burada böyle. Aynen öyle kardeşim. Müşterileri bekliyoruz. Benim kız nereye gidiyor? Ha, çağırmaya gidiyor. Gelsinler. Ay bismillah, üstüme geldiler. Üstüme gelmeyin. Üstüme gelmeyin. Şimdi bu abla bizi zaten sevmedi. İyi şeyler söyledik ama sevmedi. Buyurun. Kendi evinizmiş gibi girebilirsiniz. Girsenize. Hı. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Heyecan dorukta. Bakacağım sevecekler mi? Gelmiyorlar. Gelsenize. O sit mi? Ay canım, ben şey yapacağım. Kız niye gelmiyor bunlar? Dur Valentina. Şurada bir iş yapıyorum ben. Aa, anlatamadım ama ben şöyle böyle diyecektim. Neden öyle oldu? İyi tamam. İyi, ne yapalım? Bugün böyle olmuş olsun. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde müşteriye şeyi tanıtıyorsunuz. İşte, aa bak senin istediğin işte koltuktan koydum. İşte senin istediğin renk şu koydum, bu koydum ama onu yaptırmadı. Anlamadım. Orada bug'a mı girdi, bir şey oldu. Hiçbir fikrim yok. Biz 600 küsür lira para kazandık. Neden 1000 simelimiz var? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Hiç bilmiyorum. Önemli değil. Biz Melisa Batmazoğlu ile birlikte takılırız arada diye düşünüyorum. İzlerken belki sizin de canınız sıkkındı bu videoyu açarken ya da bir şeyleri kafanıza dert ediyordunuz, bir şeyin stresi falan vardı. Benim kafam dağıldı, bana çok iyi geldi. Umarım size de çok iyi gelmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.